L G S Matematik iki bin yirmi dört çıkmış sorulardan on beşinci soruyla birlikteyiz. Kenarlarının uzunlukları iki üzeri beş santimetre ve iki üzeri altı santimetre olan on adet mavi özdeş dikdörtgenin kenarları aşağıdaki gibi çakıştırılacaktır. A B C D dikdörtgeni oluşturulmuştur. Dikdörtgenin içinde kalan sarı renkli dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor. Bize mavi dikdörtgenlerin uzun ve kısa kenarları üslü ifade olarak verilmiş. Biz de şimdi bu üslü ifadelerin değerlerini bulalım. İşlemleri yaparken bize kolaylık sağlasın. iki üzeri altının altmış dört santimetre olduğunu biliyoruz. iki üzeri beşin de otuz iki santimetre olduğunu biliyoruz. Sarı renkli dikdörtgensel bölgenin çevresi soruluyor. O zaman bize bu sarı dikdörtgenin neyi lazım? Bir tane uzun kenarı, bir tane de kısa kenarının uzunluğu lazım çevreyi bulabilmek için. Şimdi şuraya baktığım zaman e, sarı renkli dikdörtgenin şu uzunluğu mavi dikdörtgenin uzun kenarına eşit. Yani altmış dört santimetre. Burası da aynı şekilde altmış dört santimetre. Daha sonra şuranın ne olduğunu bilmiyorum. Ama buranın ne olduğunu bilmiyorum da şuradan dolayı mavi kısma kalan yerin otuz iki santimetre olduğunu biliyorum. Çünkü şu mavi dikdörtgenin kısa kenarı. E, o zaman otuz iki santimetre buraysa buraya da ne kalıyor? otuz iki santimetre kalıyor arkadaşlar. Sarı dikdörtgenin uzun kenarı ne çıktı? altmış dört artı altmış dört artı otuz iki santimetreden yüz altmış santimetre geliyor. Şimdi bir de ne lazım bize? Sarı dikdörtgenin kısa kenarı lazım. E, orayı da bulalım. Şimdi neyi biliyorum? Şuranın yine mavi dikdörtgenin uzun kenarı olduğu için altmış dört santimetre olduğunu biliyorum. Şurayı yine bilmiyorum ama nereden yola çıkacağım? Buradaki dikdörtgenden yola çıkacağım. Bu dikdörtgenin kısa kenarı yine otuz iki santimetre. E, dolayısıyla uzun kenarı altmış dört olduğu için yine buraya ne kalıyor? otuz iki santimetre. O zaman sarı dikdörtgenin kısa kenarı ne oldu? altmış dört artı otuz iki santimetreden doksan altı santimetre geldi. Biz neyi biliyoruz? Dikdörtgenin çevresi nedir? Bir kısa kenar ile bir uzun kenarı toplayıp iki ile çarparız. Uzun kenarın belli yüz altmış santimetre. Kısa kenarımız da belli doksan altı santimetre. Toplayıp iki ile çarpmalıyız. Topladığımız zaman iki yüz elli altı santimetre geliyor. Ve bunu iki ile çarptığımızda sarı dikdörtgenin neyini bulmuş oluyoruz? Çevresini. Peki aşağıya baktığımda böyle şeyler göremiyorum. Demek ki bunun üslü ifade olarak değerini yazmalıyım. iki yüz elli altı nedir iki yüz elli altı? ikinin sekizinci kuvvetidir. Çarpı ikiden Üslü ifadeler çarpılırken ne oluyordu? Tabanlar aynıysa üstler toplanıyordu. Burada gizli bir 1 vardı. O zaman üstleri topladık. dokuz oldu. Cevabımız iki üzeri dokuz, C şıkkı.